Changer IO. Woman, woman. Kadın sesi yok mu ya?
This is just some example audio that I recorded so that you can test this out without having to upload your own audio.
Merhaba ses deneme 1-2. Merhaba ses deneme 1-2. Merhabalar. Merhabalar. Bro. Size mi gelmiyor? Bana da gelmiyor amına koyayım. Bana gelse geldi diyeceğim zaten.
Welcome to VoiceChanger.io.
Alo. Alo. Allah Allah, bu niye beni algılamıyor lan sesimi? Ses ayarlarını aç. C serisi sonar değil ya. Voice meter aux. A. Hayır ya şey. Scarlett Solo USB. Ha. Merhabalar. Ne haber? Alo. Alo.
Alo. Alo.
Tamam bu oldu tamam. Selam. Ben de yeni kalktım da. Kahvaltıya gidelim mi? Çat at bunu WhatsApp'tan.
Selam. Ben de yeni kalktım da. Kahvaltıya gidelim mi?
<laughs> WhatsApp'tan hemen. Nasıl change şey? Example female.
Welcome to VoiceChanger.io.
Böyle ses mi olur gerizekalı beyinsiz? Allah senin belanı vermesin. Buradan Moog filter ne la? Merhaba. Günaydın. Rak gibi site. <laughs> Dur bakayım.
Welcome to VoiceChanger.io.
Sesi çok değişik oğlum ya. Kompresör istemiyorum.
Welcome to VoiceChanger.io.
Welcome to VoiceChanger.io.
Oo işte bana bununla gel dostum. Senin var ya amına koyarım oğlum. Duydun mu?
Senin var ya, amına koyarım oğlum. Duydun mu?
Dur bakayım bir dakika. Kız yaparız o zaman.
Welcome to VoiceChanger.io.
Ah.
Welcome to VoiceChanger.io. Welcome to VoiceChanger.io. Welcome to VoiceChanger.io. Welcome to VoiceChanger.io.
Ah. Selam, günaydın. Kahvaltı yapmaya gidelim mi?
Selam, günaydın. Kahvaltı yapmaya gidelim mi?
Bak şimdi iki elleyeceğim buna, bekle. Bak direkt kız sesi ya.
Selam, günaydın. Kahvaltı yapmaya gidelim mi?
Vallahi oldu ya lan. Dur bakayım şunu böyle 30 34.
Selam, günaydın. Kahvaltı yapmaya gidelim mi?
Oğlum aynı oldu lan.
Selam, günaydın. Kahvaltı yapmaya gidelim mi?
Oğlum vallahi ben buradan böyle 50 tane ses kaydı çıkarsak dayıları trollerim ben amına koyayım şeyde. Ya salak mısın? Aptal aptal espriler yapma bana. <laughs>
Ya salak mısın? Aptal aptal espriler yapma bana. <laughs>
Ananı sikeyim.
Ya salak mısın? Aptal aptal espriler yapma bana. <laughs>
Oğlum ben oha lan. Bildiğin dolandırıyoruz baba şu an milleti dolandırırsın lan böyle. Ya bir şey diyeceğim, sana inanmıyorum da bir fotoğrafını çeker misin? Ağzında patates koy ama. <laughs>
Ya bir şey diyeceğim, sana inanmıyorum da bir fotoğrafını çeker misin? Ağzında patates koy ama. <laughs>
Buna biraz kısmak lazım Johnny.
Ya bir şey diyeceğim, sana inanmıyorum da bir fotoğrafını çeker misin? Ağzında patates
Aşık oldum. <laughs> Amına kodum salağı seni. <laughs> Aşık oldum.
koy ama. <laughs>
Arkadaşlar. Yapılır oğlum bu. Yapılır yani. Olmaz mı? Oluyor. Peki bunu mail yap.
Welcome to VoiceChanger.io.
Welcome to VoiceChanger.io.
Welcome to VoiceChanger.io. Welcome to VoiceChanger.io.
Welcome to VoiceChanger.io. Welcome to VoiceChanger.io.
Selamun aleyküm kardeş. Şu amına koyduğumun yerinde bana bir yardım etsene lan.
Selamun aleyküm kardeş. Şu amına koyduğumun yerinde bana bir yardım etsene lan.
İyiymiş lan bu. Oğlum ben bunu bir dakika ya. Bu şuradan peki. Female.
Welcome to voicechanger.io.
Şuradan bizim ayarımız 22.
Welcome to voicechanger.io.
Tamam.
Welcome to voicechanger.io.
Bak şimdi izle.
Welcome to voicechanger.io.
Bekle. Delay'i çok az olacak abi.
Welcome to voicechanger.io. Welcome to voicechanger.io. Welcome to voicechanger.io. Welcome to voicechanger.io.
Ya bir şey diyeceğim. Duştayım da ses yankı yapıyor mu?
Ya bir şey diyeceğim. Duştayım da ses yankı yapıyor mu?
<laughs> Ya siktir git amına koyayım.